Astral seyahat kavramı spiritüalizm, okültizm ve teozofi kapsamında kullanılan bir kavramdır. Bu anlayış parapsikoloji olayına inanan adamların esiri beden veya astral beden olarak adlandırdığı, ince madde olarak gösterilen maddelerden oluştuğu söylenen bedenle yapılan bir tür seyahattir. Halk arasında en kısa tabiriyle ruhun bedenden geçici olarak ayrılması şeklinde tanımlayabiliriz. Astral seyahat bu sırada yaşandığı söylenen deneyimleri ifade eder. Astral seyahat, insanın bilinci yerindeyken fiziksel bedenin dışında ve başka mekanlarda gerçekleştiği söylenen bir süreçtir. Bu olayın öteki beden dışı deneyimler arasında özel bir yeri olması, insanın bunu iradesi dahilinde gerçekleştirebilmek iddiası ve deneyim sırasında bilincin açık olmasından kaynaklanmaktadır. Bizler de sizin için astral seyahat hakkındaki bilgileri derleyip toparladık. Bu ve benzeri videolar için kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Astral seyahat yapabilmek için öncelikle spiritüalizm, okültizm ile ilgili kaynaklardan bazı araştırmalar yapmalı ve ön bilgiler edinmelisiniz. Astral seyahat neden yapılır diyorsanız videonun sonuna kadar izleyin. Bedenimizde ruhun bedenden kopmasını engelleyen gümüş bir kordon bulunur. Ruhumuz astral seyahat esnasında bu kordon aracılığıyla göbek çakrasından çıkıyor. Konuşulan iddialara göre kordon koptuğunda ölüm gerçekleşiyor. Pek çok kişi bu iddialara karşın hala yapmak istediklerini söylemekle birlikte bir kısmı da bu seyahati yapma konusunda çekimser davranıyor. Sonuçta işin ucunda ölüm var. Öncelikle sessiz ve sakin bir ortamda olmalısınız. Uyku öncesi astral seyahat için en uygun zamandır. Işık sizi rahatsız etmemeli. Korku ve strese sokan filmlerden arınmalı ve düzenli bir nefes alışverişiyle bedeninizi hazırlamalısınız. Çok fazla yememek ve hafif şeyler tüketmek de vücudunuzu hazırlamak için idealdir. İmgeleme yapmak, en basit tabir ile hayal kurmak ve bunu gerçekten görebiliyormuş gibi hissetmeye çalışmak önemlidir. Bedeninizi tamamen gevşettikten sonra kendinizi serbest bırakın ve kasmayın. Yatağın kıpırdadığını hayal edin. Ruhunuzu bedeninizden ayrılmaya yakınmış gibi hissedin ve düşünün. Adeta sallanmaya başlamış gibi hissetmeye çalışın ve kendinizi düşüncelerinizle birlikte telkin verin. Astral seyahate çıkış yaparken vücudunuzun titrediğini, ruhunuzla bedeninize tepeden baktığınızı, kısa bir mesafe yükselip etrafı kontrol ettiğinizi düşünün ve devam edin.
Astral seyahate çıkış evresi dahilinde buraya kadar geldik. Şimdi de internette bahsedilen ve o anda hissedilen durumları aktaracağız. Astral seyahate çıkarken bedeninizin şişer durumda hissedebilirsiniz. Korkmayın, ruhunuz bedenden ayrılmak üzere. Astral seyahate çıkmadan önce nereye ziyaret edeceğinize ilişkin bir karar verirseniz bilinçaltınız da bu yönde hazırlamış olursunuz. Eğer başarılı olursanız ilk deneyiminizde mutlaka oda içinde dolaşın. Birkaç deneyimden sonra ise kendi kararınızı verebilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Astral seyahat sonrası bedene dönmek ise oldukça kolaydır. Bedeninize dönmek istediğinizi kendinize telkin etmeniz yeterli olacaktır. Yani kendinize bedenime dönmek istiyorum diyebilirsiniz. Astral seyahate çıkmış kişiler veya çıktığını iddia eden kişilerin uyguladıkları belli başlı yöntemler bulunmaktadır. Bunlardan ilki ve en kolayı nefes tekniğidir. Düzenli ve çok hızlı olmayacak şekilde nefes alıp verin ve bunu devam ettirin. Aldığınız tüm nefesi dışarı vermeye çalışın. dört beş saniyelik bir süre bunun için yeterli olacaktır. Bunu düzenli yapmak konsantrasyon sağlar. Gevşeme tekniği ile astral seyahat öncesinde kaslarınızı gevşeterek vücudunuzu hazırlayabilirsiniz. Az önce bahsettiğimiz imgeleme tekniği de sıkça kullanılan bir tekniktir. Rüya günlüğü dediğimiz aslında bildiğimiz günlük tutmakla aynı. Sadece gördüğümüz rüyaları kaydettiğimiz defter rüya günlüğü olarak adlandırılır. Çoğu zaman gördüğümüz rüyaları hatırlamayız. Ancak hem bilinçaltı ile sık bağlantı kurabilmek hem de astral seyahate daha kolay hazırlanmak, imgeleme yapabilmek için rüya günlüğü tutmak da faydalı. Rüya günlüğünüzü yatağınızın hemen başında tutarsanız uyandıktan sonra hemen yazabilirsiniz. Anlatılan pek çok bilgiye göre bir tehlikesi bulunmamaktadır. Ancak anlatılan pek çok bilgiye göre de astral seyahatte boyut değiştirirsiniz. Astral seyahatte boyut değiştirdiğiniz için çeşitli varlıklarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle korkuya kapılmadan düşünmelisiniz. Astral seyahat yapan kişilerin yorumlarına internet üzerinden arama yaparak pek çok farklı kaynaktan ulaşmak mümkün. Genel kanı heyecan yarattığı, eğlenceli ve ilginç olduğuna dair. Bir kısmı ise tehlikeli ve korku dolu olduğunu belirtmiş.
Facebook'ta Diyanet'e sorulan bu soruya Diyanet'in verdiği cevabı söyleyelim. Meseleye parapsikoloji ilmi açısından bakacak olursak, İslam dini sırf bilimsel saiklerle işin özünü kavramaya matuf çalışmalara uygun görür. Eğer böyle bir astral seyahatle insanlığa hizmet ve bilimsel gelişmelere katkı sağlanacaksa, İslam öğretisinin öngördüğü ahlaki ilkeler çerçevesinde Müslümanların da bundan geri kalmaması gerekir şeklinde Diyanet cevap vermiş. Astral seyahat yapan veya deneyen varsa, tecrübesi olan varsa yorumlarda bizi bilgilendirirse seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videolar için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.